Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İleri Excel dersimizde prosedür çeşitlerinden bahsedeceğiz ve bu prosedür çeşitlerimizin birbirleri arasındaki farkları e, ve uygulamalı bir şekilde anlamaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, İleri Excel'in ilk başlangıcında bilmeniz gereken en temel kurallardan bir tanesi prosedürlerdir. Bu prosedürler ikiye ayrılıyor. Biz bunlara alt programlar ve fonksiyonlar olarak adlandırıyoruz. Fonksiyonları aslında sizler biliyorsunuz. Sadece isminin bu şekilde adlandırıldığını veyahut da ileri Excel'de bunu kullanacağımızı bilmiyordunuz. Fonksiyonlar bu zamana kadar görmüş olduğumuz e-topla, iç içe eğerler, eğer saylar, F X kısmında yazmış olduğumuz tüm formüller aslında bir fonksiyon uzantısıdır. Yani tanımında da olduğu gibi bu tür prosedürlerin en tipik özelliği çağrılan programlama tek bir sonuç değeri aktarmaktadır. Değil mi? Mesela toplama işlemi, mesela çarpma işlemi, değil mi? Bu sonuç sayısal ya da karakter içerikli olabilir. Hemen yan tarafa geçtiğim zaman, şöyle yan tarafa geçtiğim zaman diyor ki fonksiyonların diğer bir özelliği herhangi bir komut satırında çağrıldıklarında eşittir topla, eşittir fark, değil mi? Mesela fark yok, çıkart yok. Şimdi biz yapacağız mesela bu fonksiyonu bizler yapacağız. Ee, herhangi bir komut satırında çağrıldıklarında ve elde edilen sonucu adının geçtiği konuma getirir. Çok güzel. Yani kafanızda canlandırın, dört işlemi düşünün, değil mi? Bölme, çarpma, toplama, şimdiye kadar mesela bunları yaptık. Bunların bir fonksiyon olduğunu fonksiyon olarak adlandırıyoruz. Tamam mı? İşlev ekleden eklediğimiz F X fonksiyonları zaten. Şimdi hemen sub kısmına geldiğimiz zaman sizlere söylemek istediğim şey, öncelikle şöyle bir hatırlatma var. Biz ilk uygulamamızda, ilk makro kaydımızda bir kayıt aldık. Değil mi? Almış olduğumuz kaydın kodlarına baktık. Ve kodların başında ne yazıyordu arkadaşlar? Sub, sonunda da end sub. Yani şunu söyleyebilir miyiz? Makro kaydı isterse göreli olsun, isterse direkt temel makro olsun. Kayıtları sub yani alt programlar olarak bilinmektedir. Alt programları fonksiyonlardan ayıran tipik özellikleri çağıran programlama parametreleri listesindeki değişkenler aracılığıyla birbirinden çok sonuç değeri taşıyabilirler. Değil mi? Ee, şimdi arkadaşlar mesela şöyle örnek verebilirim. Temel özellikler nedir? Yazının kalın olması, renkli olması, değil mi? Stillerinden bahsediyorum şu anda, tasarımından bahsediyorum. Biz bunları belirtirken bunlar alt programlar yani sub olarak belirtebiliriz. Bundan bahsediyorum. Şimdi her ikisinde bir kod yapısı var.
Sub kod yapısında sub yazıyoruz. Sonra parametremizi yazıyoruz. Parametreleri yazıyoruz. Az önce saymış olduğum parametreleri yazıyoruz. Örneğin değer atama. Değil mi? Bir, bir hücrenin içerisine değer atama. Ve atadığımız değerin rengini değiştirme gibi işlemler. Diğer tarafa baktığım zaman fonksiyon adı, yani function diye başlıyoruz. Sonra parametreler. Parametreler nedir? A virgül B. Değil mi? E sonra adı nedir? Mesela ben adı fark koyacağım. Eşittir sonuç. A eksi B. Sonucunda ne yazıyoruz? End function. Zaten e, burada otomatik yazacak ve sizler de göreceksiniz. İsterseniz arkadaşlar şöyle bir fotoğrafını çekip sizin elinizde de not kalmasını isterim. Gayet güzel bir e, tablo olarak sizde de kalsın arkadaşlar. İsterseniz böyle çekin, isterseniz bu şekilde. Evet, fotoğrafı çekmişsinizdir. Hemen uygulamamıza başlayalım arkadaşlar. Ben kod kısmında bir sub, yani temel prosedür yazarak bir temel prosedür yazarak A bir hücresinin içerisine veri girmek istiyorum. Bunun için yapacağımız ilk şey neydi arkadaşlar? Alt F on bir tuşuna basıp Microsoft Visual Basic for Application uygulamasını açmak arkadaşlar. Sayfa birdeyim. Görmüş olduğunuz gibi proje kısmında sayfa birin üzerine sağ tıkladım ve buradan insert ekle dedim. Ne ekliyorum arkadaşlar? Bir modül ekliyorum. Değil mi? Ve eklemiş olduğum modülde hemen başlıyoruz. Burada büyük küçük harfe önem gösteriyoruz arkadaşlar. Şimdi sub yazdım. Sub yazdım. Ardından buraya diyelim ki veri girisi. Burada Türkçe karakter kullanmıyoruz. Ayrıca bakın alt tire koydum. Boşluk kullanmıyoruz. Tamam mı? Bunlar önemli. Zaten zaman zaman bunları sizlere hatırlatacağım. Ekstra bunun için bir ders çekmek istemedim. Yani vaktinizi çok fazla almamak için. Ee, uyguladıkça zaten ben sizlere bunları hatırlatacağım arkadaşlar. Ardından şimdi range diyeceğiz ve C üç nokta value. Hemen bakalım. Yazalım. Range range dedik. Parantez içerisinde ve çift tırnaklarla beraber A bir hücresine şöyle A bir hücresine, değil mi? Nokta value değerini, değil mi? Bu value değer değerini Değerini yaz ki ilk ilk çift tırnak içerisinde yazıyoruz. Metin karakterler bir şey yazarken çift tırnak içerisinde yazılır. Bunu hatırlatalım. İlk ne olsun? Ee, ilk kod uygulamam. İlk kod yazışım olsun ya da. Yazışım. Evet. Parantezim, e, çift tırnağımı kapattım. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Enter'a basabilirsiniz. Enter'a bastığınız zaman zaten ne olacak? Kod kendini e, bir düzene sokacak. Ve ardından ne yapabiliriz arkadaşlar? Bizler kodu çalıştırmak için şöyle yapalım. Hemen penceremi ben şöyle alacağım. Şuraya getireceğim. A bir hücresindeyim. Hiçbir şekilde ben A bire dokunmuyorum. İsterse bu şekilde de durabilir. Hiç fark etmez. Ve isterseniz bu kısımda Run ya da F beş play tuşuna da basabilirsiniz. Direkt F beşe de basabilirsiniz. Ben F beşten yanayım arkadaşlar. F beşe bastığımda ilk kod yazışım bu şekilde buraya gelmiş oldu. Buraya ne yazarsanız mesela değiştirelim. Değiştirelim. Ee, ne yazalım? İleri Excel dersleri yazdım. Mesela tekrardan çalıştırıyorum. İleri Excel dersleri şeklinde gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar hemen bu kısımda şöyle ben bunu bir aşağıya atacağım. Ve hemen buraya geliyorum. F X'i bir hatırlayalım. Tekrar hatırlayalım. Şimdi eşittir. Fark diye bir şey var mı? Fark yok. Değil mi? Çıkart var mı arkadaşlar? Çıkart. Yok. Biz normalde çıkartma işlemini nasıl yapıyorduk? Mesela şuraya hemen S bir diyelim. S bir, sayı bir olsun. Burası da sayı iki olsun. Değil mi? Buraya ben bir sayı girdim. Kaç olsun? elli olsun. Buraya da yirmi girdim. Şimdi biz bu iki sayıyı birbirinden çıkartırken ne yapıyorduk arkadaşlar? Eşittir diyorduk. Bu eksi bu. F X'te çünkü bunun için gerekli bir fonksiyon yok. Böyle bir fonksiyon yok çünkü. Biz bunu çıkartma işlemini bu şekilde yapıyoruz. Şimdi biz, ben de size diyorum ki gelin biz bunun fonksiyonunu yazalım. Fonksiyonunu yazalım. Fonksiyonun tanımına tekrardan bir bakalım. Ne diyor? Ee, hemen şuraya bakıyoruz. En tipik özelliği çağrılan programlama da programlamada tek bir sonuç değeri aktarmasıdır. Bu sonuç sayısal ya da karakter olarak gözlemlenebilir. Değil mi? Şimdi hemen Visual Basic ekranıma geldim. Tekrardan şöyle penceremi büyüteyim. Ee, ardından function yazıyoruz. Tabii ki de F burada büyük harfle.
Evet. Function. Hemen ardından ben ne yazmak istiyorum biliyor musunuz? Şöyle function, function'ımın adı ne? Fark. Fark. Ve bunun iki tane parametresi var. Bir A değeri, parametre dediğim bir A değeri, herhangi bir değer. Bir de B değeri var, değil mi? İki tane sayı yani. Sayı bir, sayı iki de yazabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Enter dedim. Bakın end function otomatik geldi. Demek ki yazışım ve doğru yani. Bir sıkıntım yok. Şimdi hemen ardından ben A değeri ve B değerinin ne yapılması gerektiğini yazacağım. Ve fark dedim. Fark dediğim function'a, fonksiyona diyelim. Ne atıyorum? A eksi B arkadaşlar. Tamam mıdır? Enter'a bastığımda formül tamamlandı. Şimdi her şey güzel. Oldu, güzel oldu. Şimdi çalıştırıyorum arkadaşlar. Bu kısımda bakın benim farkım gelmedi. Gördünüz mü? Fark gelmedi. F beşe bastım. Bu makro kısmında gelmedi. Çünkü neden? Bu bir sub değil. Bu bir temel prosedür değil. Şimdi bunu kapattım. Hemen ben for, e, şeye geldim. Uygulama sayfama geldim. Şimdi uygulama sayfamda F X'e tıklıyoruz. F X'e tıklıyoruz. Şimdi burası direkt geldi böyle ama ben size şöyle göstereceğim. Kategori seçin diyor. Kategori seçinden arkadaşlar bakın kullanıcı tanımlı, yani kim bu bilgisayarı kullanan şu an benim. Senin bilgisayarın sen, değil mi? Kullanıcı tanımlıyı seçiyorum. Kullanıcı fonksiyon tanımlamış mı? Evet, ben tanımladım. Ne diye bir fonksiyon tanımladım? Fark diye bir fonksiyon tanımladım. Tamama basıyorum arkadaşlar. Bakın. Bu, bu pencereyi hatırlıyoruz değil mi? Evet. Burada sayı biri gir. Bak buraya istersem A yerine sayı bir yazabilirdim. Değil mi? Biraz sonra değiştiririz. Geldim buraya. Sayı birim nerede? Benim sayı birim ee, neredeymiş? D dörtte. Sayı ikim nerede? D beşte. Bakın işlemi yaptım. Bak otuzu gösterdi bile. Tamama bastım ve işlem e, tamamlandı. Hemen şuraya ben bir sonuç yazacağım. Buraya da şöyle büyük harfle fark yazıyorum. Şöyle güzel bir tablo yapalım. Görmüş olduğunuz gibi ne yapmış olduk? Kendi fonksiyonumuzu yazmış olduk arkadaşlar. Şimdi sizlere böyle teker teker tane tane anlatıyorum. Hiç bilmediğinizi varsayarak anlatıyorum. Ee, ve bu şekilde daha iyi olacak diye düşünüyorum. Şimdi bakın buralara ben değiştireceğim. Buraya diyeceğim ki ben sayı Yalnız burada şöyle küçük harfle yazalım. Sayı yazalım. Ee, sayı bir. Buraya geldim. Sayı iki dedim. Tamam mı? Şimdi şöyle şunu kapatalım. O kendisi düzelsin. Ben bu araya alacağım arkadaşlar. C T R L C dedim. Şurayı sileceğim. Sonra C T R L V dedim arkadaşlar. Araya da ne yapıyoruz? Çıkartma işlemimizi koyuyoruz. Sadece parametrelerimi değiştirdim şu anda. Orada yazının değişeceğini görün diye. Şöyle Enter'a bastığım zaman formül kendini düzeltti. Şimdi bir daha play diyorum. Tabii ki burada çıkmayacak, artık biliyoruz. Şimdi geldik tekrar. Hemen şu kısma yapalım. Eşittir dedim. Fark. Bak yazıyorum ve geliyor. Bunu da görün istedim. Fark dedim. Tab tuşuna bastım. Bu şekilde de ne yapabiliriz? İşlemi yapabiliriz. Ama ben burada size şeyi göstermek istediğim için şurada sayı bir ve sayı iki ibaresini göstermek için, evet, bunu göstermek için böyle yapacağım. Tıkladım. Geldim. Tıkladım. Tamam'a bastım ve işlemi başarıyla yapmış olduk arkadaşlar. Ee, şimdi bu dersimizde anlatacağımız konu bu kadar. Bu dersimizde ne öğrendik derseniz, bu dersimizde bizler sub nedir, fonksiyon nedir, arasındaki fark nedir ve yazım kuralları nasıldır şeklinde bir öğrenim gördük. Arkadaşlar böyle böyle basamakları çıka çıka en sonunda çok kapsamlı bir program yazmış olacağız. Dediğim gibi şurada tanıtımla alakalı bir sayfa size açıklamıştım bir önceki videoda. Bundan sonra arkadaşlar, bu videodan sonra artık yavaş yavaş dediğim gibi e, geliştirici kısmındaki ActiveX e, denetim nesnelerini e, yavaş yavaş programlamaya başlayacağız. Ve ardından daha da ileri artık form e, application üzerinde kod yazmaya başlayacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlaka çalışmaları uygulayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.